23 Nisan 2019 Salı sabahından hepinize günaydın. Hatice Gürz ben. Bu sabah sizinle yaşanmış bir olayı paylaşacağım. 1750 yılında Alman Prusya Kralı Büyük 2. Frederik Berlin yakınlarındaki Postam ormanlarında gezinirken bir değirmenin bulunduğu alçak bir tepe üstünde durur. Manzara güzel, hava nasıl ferahtır. Sessiz ve sakin, kapanıp okumayı çok seven ve kütüphanesiyle ünlü kral Yazlık sarayımı burada yapalım der. Değirmeni satın alın, yıkın, yerine saray yapın der adamlarına. Adamları değirmenciye gider ve kralın bu isteğini iletirler. Değirmenci malını satmak istemez. Kral değirmenciyi huzuruna çağırtır. Yanlış anladınız Herhade Beyefendi. Ben satın almak istiyorum orayı. Kaça satarsınız diye sorar. Yanlış anlamadım efendim. Adamlarınıza da söyledim. Değirmenim satlık değil der. Beyefendi, inat etmeyin. Paranızı fazlasıyla vereceğim diye ısrar eder kral. Değirmenci direnir. Sen koskoca kralsın, paran çok. Git Almanya'nın istediğin yerinde saray yap. Burayı benden önce babam işletiyordu. Ona da babasından kalmış. Ben de çocuğuma bırakacağım. ''Değirmenin bahçesinde dedemin, babamın mezarları var. Ben de ölünce yanlarına gömüleceğim. Burası bizim aile ocağımız. Satlık değil.'' Sabrı tükenen ve sinirlenen kral Frederik ayağa fırlar ve güvler. ''Sen benim Prusya kralı Frederik olduğumu bilmiyor musun yoksa?'' ''Değirmenci, senin kral olduğunu biliyorum.'' Ama ben de bu değirmenin sahibi Sansose'yim. Kral öfkeden deli gibi olur. Madem benim kim olduğumu biliyorsun, o halde zorla alabileceğimi de biliyor olmalısın. Bakalım o zaman ne yapacaksın? Değirmenci hiç telaşa düşmez ve tarihe geçecek ve dünyanın her yerinde adaletin sloganı olacak ünlü lafını söyler. Sen kralsın ama Berlin'de hakimler var. Kral kendi ıslah ettiği adalet sistemine ve o düzenin yargıçlarına halkın nasıl güvendiğini ve mahkemelere kralın bile laf geçiremeyeceğine inandığını anlar ve adamlarına aynı tarihe geçen sözünü söyler. Hiçbir güç, hiçbir siyaset, hiçbir iktidar Kral bile olsa adaletten üstün değildir. Hiç kimse adaletin üstüne çıkamaz. Kral 2. Frederik bu yer değirmeninin Prusya krallığı devam ettikçe korunmasını ister ve sarayını hemen onun altına inşa ettirir. Değirmencinin ismini sarayının adı yapar. Sanssouci Sarayı Yıllar sonra genç bir Osmanlı subayı bir yılbaşı gecesi Berlin'de bir davete katılır arkadaşlarını bu hikayeyi anlatır ve teklif eder Hadi gidelim ve bu sarayı görelim değirmen de hala duruyormuş Sarayın tam arkasında kimse yılbaşı balosunu bırakıp o soğukta dışarı çıkmak istemez genç subay kararlıdır tek başına çıkar gider. Tek başına bu eşsiz anıta bakar. O genç subay Mustafa Kemal'dir. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu lideri Mustafa Kemal Atatürk, tüm mahkeme salonlarında yargıçların arkasındaki duvara asılacak sözü yazdırır. Adalet, mülkün temelidir. Evet arkadaşlar. Bugün aydınlanan gün daha da bir anlamlı. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Sevgilerimle.